Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Villa Design'dan Ahmet. Bugün sizlerin karşısına farklı bir içerikle çıkıyorum. Biliyorsunuz daha öncesinde Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yapmış olduğumuz prefabrik evlerimizin tanıtımlarını yapıyorduk. Fakat şu anda bu kapanma sürecinde sizleri sıkça bilgilendirmek için videolar yapmaya karar verdik. Çokça merak edilen sorulardan bir tanesiyle başlıyorum. Prefabrik evler bu pandemi sürecinde bizlere neler sunar, nasıl avantajlar sunar? Bir prefabrik evde pandemi şartlarında nasıl vakit geçiririz? Bu videoyla sizlere güzel şeyler anlatmak istiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pandemide prefabrik evlerde ne kadar rahat ettiğini anlatan müşterilerimiz var tabii ki.
Allah razı olsun ki bu firmayla ben bu işe girişmişim. Yoksa bizim işimiz harap olur.
Onların deneyimlerini biraz size anlatacağım. Biliyorsunuz şu anda kapanma sürecindeyiz. Hepimiz evlerimize mahkum olduk. Tabii bu da zorunlu alınan bir karar. Ama inşallah çok daha güzel günlere hepimiz hep beraber ulaşalım istiyoruz. Arkadaşlar biz şu anda İstanbul'da veyahut başka büyük şehirlerde evlerimize kapanmışken, betonarme yapıların içerisinde sıkılıyorken, bunalıyorken bizim Villa Dizayn Prefabrik'ten prefabrik alan müşterilerimiz bahçesinde, verandasında doğayla beraber, yeşillikleriyle beraber akşama kadar fazla fazla enerjilerini atarak çok güzel vakitler geçiriyor arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Biz burada sıkılırken prefabrik yaptıran müşterilerimiz çok güzel vakitler geçiriyor. Biz de onlar gibi olmak istiyorsak pandemi sürecinde bir prefabrik ev yaptırarak hem çoluğumuzu çocuğumuzun yeşillikler içerisinde bahçelerde, bağlarda koşturarak, enerjilerini toprağa bırakarak rahat ettirmesini sağlayarak hem de evlerimizde sıkılırken birbirimize bakıp sürekli sorduğumuz sorular var ya arkadaşlar. Ya şurada bir arsamız olsaydı bugün burada oturmazdık soruları. Evet, artık bu soruları birbirinize sormak durumunda kalmazdınız. Niye? Çünkü Villa Design'dan bir prefabrik ev yaptırmış olacaktınız. Bu evinizin içerisinde hem balkonunuzda sabah kahvaltıları yeşillikler içerisinde hem mangallarınızı yakacaktınız arkadaşlar bahçenizde, hem çayınızı demleyecektiniz. Böylece akşama kadar farklı aktivitelerle, farklı etkinliklerle ailecek çok güzel vakitler geçirecektiniz arkadaşlar. Ama bunun için bence hala geç değil. Çünkü pandeminin ne kadar süreceği belli değil.
Son zamanlarda evet çok fazla sipariş alıyoruz, çok fazla yoğunluğumuz var ama hala sizlere yetecek kadar prefabrimiz var arkadaşlar. O yüzden pandeminin zorlu şartlarında bu koronavirüsün bu sıkıntılı süreçlerinde köyümüzde, bağımızda, bahçemizde artık nerede bir arsa almışsak zamanında veya artık o vaktin geldiğini artık hissediyorsak, o prefabrik evin bir ev olarak oraya inşa edilmiş halini görmek istiyorsak, evet arkadaşlar hala geç değil. Villa Dizayn Prefabrik olarak sizlere bu imkanı sunuyoruz. Sizleri bu sıkıntıdan kurtarmak istiyoruz. Şu anda kapanmayı hep beraber yaşıyoruz. Ne kadar zorlu geçtiğini, stresli geçtiğini anlayabiliyorum. Ama dediğim gibi bir prefabrik ev yaptırarak hem aylarınıza gitmiyor, bildiğiniz gibi prefabrik evler günler içerisinde yapıldığı için fazla bir zaman kaybınız da olmayacak arkadaşlar. Çünkü bizim firmamız, bizim montaj ekibimiz gayet hızlı ve seri bir şekilde sizlerin evini sizlere teslim edeceklerdir. O yüzdendir ki prefabrik evler, özellikle de Villa Design'dan aldığınız prefabrik evler pandemi şartlarını kolaylaştırır. Pandemiye iyi gelir, ilaç gelir. O yüzden prefabrik evleri villadesign.net adresindeki internet sitemizde bulunan modellerden beğenerek beğendiğiniz modeller üzerinden telefon numarasından yukarıda sağ üst köşede bizi arayarak sorularınız, merak ettikleriniz veyahut projeler hakkında neler konuşacağımız noktasında beraber karar verebiliriz. İstanbul'dan uzaklaşmak istiyorsak, büyük şehirlerden uzaklaşmak istiyorsak, kendimizi doğaya bırakmak istiyorsak, yeşilliklere atmak istiyorsak Villa Design Prefabrik'ten bir prefabrik alıyoruz ve hayatın güzelliklerini hep beraber ulaşıyoruz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bugün pandemide prefabrik evlerin sizlere sunacağı fırsatları konuştuk. Bir sonraki videoda sizin merak ettiğiniz farklı konularla tekrar karşınıza geleceğiz. Sizleri her zamanki olduğu gibi seviyoruz. Sevgimiz her geçen gün daha da artıyor. İnşallah sizler de bizleri seviyorsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Villa Design'la kalın. Takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine merak ettiğiniz her ne olursa olsun yorum kısmına atmayı unutmayın. Beğeni butonunu patlatmayı zaten unutmayın. Sizleri en kalbi duygularımıza selamlıyor. Kapanmada güzel, hoş günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hocam benim bir sorum olacak ya. Bir prefabrik ne kadar? Kaç para?
Prefabrik ne kadar mı?
Kaç para?
Bu nasıl bir soru?
Bir tane prefabrik kaç para abi?
Prefabrik, bir tane prefabrik, bir tane prefabrik 100 bin lira, iki tane prefabrik 180 bin lira şok kampanya yapıyorum.
En ucuz abi. Abi bana 3 tane sarsan oradan ya.
Hemen, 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 hemen.
Sana zahmet. Sağ olasın ya. Allah razı olsun.
İsim soyisim neydi?
Vallahi benim adım Celal.
Evet.
Ben 3 tane prefabrik istiyorum.
Tamam. Yer neresi?
Acılı olsun.
Ama biz biraz önce iki tanesi için anlaştık. Şimdi bana bir tane prefabrikte gol attınız Celal Bey.
Yok, 3 tane. Yapacak bir şey yok. Acılı olsun.
<laughs> Acılı olsun.
Hızlı olsun, açız. Hadi hocam.
Hemen gönderiyorum.
Sar sar sar.
Hemen hemen hemen.
<laughs>